Merhaba arkadaşlar. Simple Future Tense geldi çattı. Biz de ona çatalım. Bakalım kim kime diş geçiriyor. Simple Future Tense e, basit gelecek zaman anlamındadır. Will kullanıyoruz bu zamanda. Ecek acak manası veriyor. Öznemiz I, you, he, she, it, we, you, they isterse bir milyon kişi olsun. Hiç fark etmiyor. Will yine will olarak kalıyor. Çünkü bu will değişikliği hiç sevmiyor. Eski kafa, e, çok tembel bir arkadaş. O yüzden her durumda aynı kalıyor arkadaşlar. I will make a phone call. Ben bir telefon görüşmesi yapacağım anlamı geldi. She will make a phone call. O bir telefon görüşmesi yapacak. They will make a phone call. Onlar bir telefon görüşmesi yapacaklar. Aynı oluyor. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Devam edelim. I will not call her again. Ben aramayacağım. Olumsuzu da will'den sonra not ekiyle oluyor. I will not call her again. Tekrar onu aramayacağım diyor. Küstüm diyor demek ki. Son olarak they will take a taxi. Onlar taksi tutacaklar. Taksiyle gidecekler diyor. Ve bitiriyoruz. Arkadaşlar, bu Simple Future Tense birkaç seriden oluşacak. Devamını izleyin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.